Çok eski bir Kürdili Hicazkar şarkımın kaydını yapıyorum. Konservatuvar yıllarında yaptığım. Sözleri Metin Şentürk, beste Ruşen Yılmaz. Usul aksak dokuz sekizlik. Hareketli bir meyhane parçası. bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki son iki üç Es. Ben sensiz geçen günü neyleyim? Ben sensiz açan gülü neyleyim? Bana sen gereksin, eline eyleyim. Gel gir şu kalbime, seni seveyim. Kırılsın kadehler, dökülsün meyler. İçki sevenlerin gönlünü eyler. Kırılsın kadehler, dökülsün meyler. İçki sevenlerin gönlünü eyler. Kaderimde varsa ayrılmak benim, ağlamak, sızlamak Tanrı'ya neyler? Kaderimde varsa ayrılmak benim, ağlamak, sızlamak Tanrı'ya neyler? Kırılsın kadehler, dökülsün meyler. İçki sevenlerin gönlünü eyler. Kırılsın kadehler, dökülsün meyler. İçki sevenlerin Gönlünü eyler.